Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Hepimizin de gözleri pak. Öylece
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Uzak mı uzak, çok güzel bir ülkede minik mi minik, tatlı mı tatlı çocuklar yaşarmış. Bu çocuklar büyümüş, okula başlama zamanları gelmiş. Kimileri çok korkuyor, kimileri çok heyecanlı, kimileri de çok mutluymuş. Hepsi sabah hazırlanmış, okula doğru koşmuş. Doldurmuş sınıfları. Bir de bakmışlar, içeri biri girmiş. "Merhaba, ben sizin öğretmeninizim," demiş. Başta çok tedirgin olmuşlar. "Ne yapacağız şimdi?" demişler. Başlamışlar eğitim öğretime. Çok çalışmışlar. Her şeyi başarmışlar. En iyi öğrendikleri şey de sevgi olmuş. Sevginin her şeyi yeneceği. Gel zaman git zaman ülkeye bir hastalık gelmiş. Her yeri sarmış. Okullar kapanmış. Çocuklar çok üzülmüş. Evlerine gitmişler. Çok zaman geçmiş ama hastalık ülkeden bir türlü gitmemiş. Çocukların aklına bir şey gelmiş. Ne demişti öğretmenimiz? Sevgi her şeyi yener. Çocuklar morallerini yüksek tutmuşlar ve birbirlerini sevmeye devam etmişler. Sevgileri o kadar büyükmüş ki hastalık artık karşı koyamamış ve hastalık ülkeden gitmiş. Her şey eskisi gibi olmuş. O tatlı çocuklar mutlu günlerine geri dönmüş.
Belki bir okul köşesinde el ele oyunlar oynayacağız. Benim içimde yanar ateş var. Her zaman mutlu olacağız.